Merhaba çocuklar. Bir önceki dersimizde fonksiyon tanımlamayı öğrenmiştik. Bugün ise sol alt köşede bulunan eklenti ekle kısmından müzik kategorisini inceleyeceğiz. Öncelikle eklenti ekle kısmına tıkladığımızda karşımıza müzik, kalem, video algılama, metinden sese, çeviri, Makey Makey, Microbit, Lego, e, Lego Education gibi bölümler açılmakta. Biz sizinle eklenti ekleme kısmından şu müzik, kalem, video algılama, metinden sese ve çeviri bölümlerini öğreneceğiz. Çünkü bunun haricindeki Makey Makey, Microbit gibi alanlar robotik gerektiren alanlar olduğu için biz e, bu eğitimin amacı kodlama olduğu için sadece şuradaki beş bölümü hep birlikte inceleyeceğiz. Bugün müzik bölümünü inceleyeceğimiz için müzik bölümüne bir kere tıklıyorum. Tıkladığımda çocuklar görmüş olduğunuz gibi yedi adet blok gelmekte. Tek tek hepsini inceleyelim. Birinciyi aldığımda trampet davulunu sıfır yirmi beş vuruş çal diyor. Bakalım ne işe yarıyormuş. Öncelikle tabii olaylar bölümünden tıklan, tıklandığında kodunu alıyorum. Tıkladım. Trampet davulunu sıfır yirmi beş vuruş çaldı. Trampete tıkladığımda bas davul, yan çubuk, işte tef, alkışla, üçgen, fagot, bango gibi e, kısımlar açılmakta. Tıklıyorum. Bas davula tıkladığımda yan çubuk. Bu şekilde sesler görmüş olduğunuz gibi değişiyor çocuklar. Ee, şurada sıfır yirmi beş vuruş çal diye bir bölüm var. Bu bölüm şurayı örnek veriyorum. Ee, ne olsun? Trampet olsun. Trampet davulunu sıfır yirmi beş vuruş çal. Bir, bir kodla anlamıyoruz. Bunu bir çoğaltmak istiyorum ben şu anda. Biraz daha çoğaltayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şuradaki vuruş çal kodu aslında e, iki vuruş arasındaki bekleme süresini e, bana bu ayarlamayı sağlıyor aslında bir nevi. E, örnek veriyorum, ben bunu sıfır yirmi beş değil de bir dersem farkı bir görelim istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıfır yirmi beş olduğunda trampet sesi daha hızlı bir şekilde ilerlerken bir vuruş dediğimde trampet sesini iki şuradaki iki kod bloğu arasındaki iki vuruş arasındaki daha doğrusu bekleme süresinin arttığını göreceksiniz. Bunu arttırırsak iki, iki, iki yaparsak hatta vuruş sayısının daha da e, yavaş ilerlediğini gözlemleyeceksiniz.
Bu şekilde çocuklar. Hatta ben bunu daha hızlandırabilirim. sıfır bir, sıfır bir sayı ne kadar küçülürse iki vuruş arasındaki süre o kadar azalıyor çocuklar. Daha hızlı bir şekilde oluyor. Şu şekilde hepsine sıfır bir diyebilirim mesela. Gördüğünüz gibi hatta kopyasını çıkart deyip bu şekilde ayarlayabilirim. Hepsi trompet olmak zorunda değil. Trompet, yan çubuk. Değişik şeyler denemek istiyorum. Müzik bilgisi olan çocuklar bunu çok rahat bir şekilde algılayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle değişik. Şunları silelim. Hatta bunları kopyalayalım. Evet, değişik bir şey çıktı. Bunu sürekli kodun içerisine alırsak ne olur bir bakalım. Bu şekilde değişik şeyler çıkabilir. Tabii ki de anlamlı şeyler çıkmasını istiyorsanız müzik bilginizin olması gerekiyor çocuklar. Bir de e, sıfır yirmi beş vuruş durakla diye bir şey var. Şunları siliyorum artık. Şunu sürekli tekrarla kodunu da sildim. E, trompet vuruşu olsun yine. Trompet vuruşu olsun. E, ardından bir vuruş duraklasın ve bunu kopyasını çıkartarak birkaç tane şu şekilde yapalım ve değişimi hep birlikte gözlemleyelim. Aslında çocuklar duyduğunuz gibi araya bir vuruş durakla kodunu koyduğumuzda e, ikinci vuruşa bir vuruşluk duraklama ekledikten sonra geçiyor. Yani bu kod çalışıyor, bir vuruş duraklıyor, ardından ikinci koda e, bir vuruş durakladıktan sonra geçiyor. Yani şurada yapmamızla şurada yapmamız arasında bir fark yok bence. İkisi de aynı işlevi görüyor gibi düşünüyorum ben. Hemen sildim kodumu ve e, şuradaki notayı aldım. Bakalım neymiş bir görelim. altmış notasını sıfır yirmi beş vuruş çal diyor. E, mesela ben bunu altmış değil de bu şekilde notaları değiştirebilirim veya şuradan sıfır yirmi beş değil de bir vuruş dediğimde bu şekilde e, vuruşumun süresini arttırabilirim. Aynı notayı ben değişik şeylerde kullanabilirim çocuklar. Mesela örnek veriyorum. Enstrümanı piyano yap seçeneği var. Burada enstrüman piyano aynı nota piyano şeklinde çıkarken bir bakalım.
Ama ben mesela aynı notayı gitarla veya basla veya işte cello şeklinde flüt veya çalabilirim. Bakın aynı nota, nota fakat, fakat enstrüman farklı. O zaman ben istersem aynı notayı aynı vuruşla, bakın aynı vuruşla çalmama rağmen enstrüman değiştiği için sesin değiştiğini fark edebilirsiniz. Nota ile vuruşun burada önemi yok. Burada önemli olan enstrüman. Hangi enstrümanı seçersen e, o nota ve o vuruşla bunu çalabilirsiniz çocuklar. Şimdi hemen bir etkinlik yapalım. Değişkenleri de kullanalım hatta. E, değişkenlere geldim. Değişkenim her defasında sıfırdan başlasın. Enstrümanım flüt olsun. Ardından tekrarlama kodunu alıyorum. Sürekli tekrarlı değil de mesela bu müziği yüz defa çalsın. yüz defa değişkenim birer birer değişerek, birer birer artarak çalsın. Ve bunu e, örnek ver-, veriyorum. yetmiş iki notası değil de buraya, e, buradaki değişken oluşturmuş olduğumuz değişken notasını çalarak işte sıfır yirmi beş vuruş olarak çalsın. Burada ne olacak çocuklar? Her defasında değişkenin birer birer değişeceği için bazen bir notasını, bazen iki, bazen üç, bazen dört notasını kaça kadar? yüze kadar tek, e, değiştirerek çalacak. Başlattığımızda olmadı. Hemen bakalım. Flüt yerine piyano diyelim. Bakın ne oluyor? Değişkenimiz, notalarımız birden başlayarak yüze kadar sürekli değişerek, birer birer değişerek bütün notaları tek tek aslında çaldığını şurada gözlemledik. Yani biz burada istersek istenilen notayı, istersek de değişken kullanarak birer birer değişen tüm notaları kullanabiliriz. Veya piyano yerine başka neler olduğuna bakalım. Gitar oluyor mu?
Gibi çocuklar değişik şekillerde kullanabiliyoruz dediğim gibi. E, bu etkinlik üzerinden bir tane daha etkinlik yapalım. Tempo diye bir değer var. E, tempo değerimiz artarsa notalarımız daha hızlı geçiş yapar. Tempo değerimiz azalırsa notalarımız daha yavaş bir şekilde geçiş yapar aslında. Bunun anlamı bu. Tempoyu yap dersek iki tane tempoyu yap var fakat bunun ikincisi değiştir anlamında. Bakın buradaki tempo seçeneğini açtığımızda şu an tempomuz altmış. Tempoyu altmış yap dersek görmüş olduğunuz gibi altmış değerini tempo alır. Fakat tempoyu yirmi yap, burası yap değil bu arada, değiştir. Tempoyu yirmi değiştir dediğimizde her defasında yirmişer yirmişer temponun şuradan arttığını bakın gözlemleyin. yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen. Bu tempoyu sabit bir değer yaparken, altmış yaparken bu temponun sürekli bir şekilde yirmişer yirmişer ya da söylenen sayı kadar değişmesini sağlar. O zaman tempomuz e, ilk başladığında altmış olsun. Enstrüman, enstrüman e, piyano olsun çocuklar. Ve yüz defa, yüz defa boyunca değişkenimiz birer birer e, her defasında notayı sıfır virgül yirmi beş vuruşunda çalsın. Tempomuz ne olsun? E, yirmişer yirmişer artarken aynı zamanda kopyalıyorum bunu. Aynı zamanda yine tempomuz bu sefer eksi ellişer ellişer de azalsın. Yani burada ne yapmış, ne yapmış oldum ben? Tempo değerimiz artınca notalarımız hızlanacak. yüz defa temp, e, notalarımızın hızlanmasını sağladım. Burada da yüz defa yine yüz defa tempomuzun ellişer ellişer azalmasını yani yavaşlamasını sağladım. Başlattığım anda gibi. Duymuş, duyduğunuz gibi yüz defa notalarımız çok hızlı bir şekilde ilerleyip ardından yüz defa tempodan dolayı, bakın tempodan dolayı, hızdan dolayı yani e, kodlarımız yavaşlamaya, yani notalarımız yavaşlamaya başladı. E, nota bilgisi olan çocuklar dediğim gibi bunu çok rahat bir şekilde ortaya bir müzik çıkartabilir. E, bir piyanodan bir e, şarkı yapabilir mesela. Birçok işlem yapabilir. Yine internette bunların hazır kodları var. Örnek veriyorum bir şarkının yirmi üç Nisan'la alakalı veya başka bir şarkının internette hazır bir şekilde bulunan temp, şeyi notalarının sıralaması mevcut. Sizler de nota bilgisi olmayan çocuklar bunları yan yana alt alta birleştirerek bir vuruş, bir müzik yapabilirsiniz çocuklar. E, dediğim gibi müziklerimizin bulunduğu kısımda öğrenecek olduğumuz tüm kodlar bu kadar. Bir sonraki dersimizde yine bu eklenti kısmından kalem e, menüsüyle devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.